Herkese hayırlı akşamlar. Siz Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube izleyicisi dostlara hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi arkadaşlar yarın Kocaeli ile ilgili ben Mustafa abinin de yani yapmış olduğu gibi en azından böyle ön planda tuttuğum ikişer üçer ismi değineceğim. Sizler bu bahsedeceğim isimlerin üzerine kendi tuttuğunuz isimleri ekleyerek farklı bahislerde değerlendirerek en azından belki kurgularınıza birkaç yerde de olsa öğreneceğimiz banko seçenekleriyle de olsa umarım kurgularınıza fayda sağlayabiliriz. Şimdi yorumlara geçmeden önce de arkadaşlar sizlerden ricamız, yani takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek yani beğeni yapmanız, yorum yapmanız Mustafa abiye, bizlere destek olabilirsiniz bu şekilde. Bunun dışında da yani ücretli olan çok hiç başka bir şey yok. Yani beğeni yapmak, takip etmek, yorum yapmak, bunların hepsi sadece Mustafa abi ve bizleri motive eder. Başka da hani başka bir beklentimiz yok. Yani bizim kendiyle ilgili gruplarımıza gelecek olsak da arkadaşlar ben yani birçok yerde de belki duymuşsunuzdur öyle sembolik rakamlarla biz yani öyle 500 lira, 1000 lira aylık öyle bir üyelik ücretiyle yani yaptığımız bir şey değil. Bilgi almak isterseniz de 0531 246 91 11 WhatsApp numaram. Buradan ulaşabilirsiniz. Çok da fazla sözü uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Direkt bahsedeceğim isimlere geçiyorum. Şimdi günün birinci koşusu tipik Arap yarışında üstün bir form tutan 4 numaralı Öztamer 2'ye 3'e atıp düzlükte önde gidenlere atlayıp geriden geleceklere cevap verebilir. Günlük koşusunda ikili, ganyan ya da farklı bahislerde bir isim arıyorsanız 4 numaralı Öztamer önceliğiniz olsun. Alternatif olarak önerebilirim. Daha sonra önde kaçak bir de ekürüsü olan 7 numaralı Kır Müjde. Daha sonra takip listemde olan muhtemelen yarın çok bomba çıkarlar. 8 numaralı Coştur ve 6 numaralı Akyel abi. Benim sizlere önereceğim isimler olsunlar. Özellikle yani 4 numara birkaç adım önde, sonrasında 7, 8, 6'yı yazın. Tuttuğunuz isimleri ilave edin diyerek de belirtmiş olayım. Şimdi günün ikinci koşusu muhtemelen yarın yüksek bir oran alacak olan 1 numaralı Big Avalanche var. Evet elbette yazılır fakat ben öyle aman aman gösterişli kazandığını da düşünmüyorum. Yani böyle çok da fazla ışıltılı bir yarış kazanmadı yani benim gözümde. Evet yazalım ama ben banko falan diyemem. Ben buraya yanına takip listemde olan dil bağı ilavesi sökülen iyi bir tay olacağını düşündüğüm 6 numaralı T.H. Olsen ve önde gidecek yüksek AGF alacak olan 1 numaraya yakın gidip düzlükte yürürse 3 numaralı El Kalagran, El Kalagran. Yani özetle arkadaşlar ben buraya 6, 3, 1'i yazın. Sonrasında dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Geldik günün 3. koşusuna. Maiden mücadelede son yarışını izleme şansınız varsa izleyin. Gözü hoş gelen bir sprintte ikinci kalan 5 numaralı Hunervich başta yazalım. İkili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Farklı bir kurgu yapacağım diyorsanız alternatif tek seçeneği olarak bile değerlendirebilirsiniz. Daha sonra yine takip listemde olan çimde beklentiye cevap vermemiş gibi dursa da bugün farklı bir yarış gelebilir diyerek 10 numaralı Sensia Amazon, sonrasında 8 numaralı Pegasus Flame ve ola ki önde boş kalması halinde 4 numaralı Erolina ve son olarak bir de 1 numaralı Big Rocket benim dikkatimi çekti. Özetle arkadaşlar 5 numara birkaç adım önde olmakla birlikte 18-4-1'de rakipleri diyebilirim. Geldik günün 4. koşusuna. Burada da denk ve zorlu koşuda siz dostlara takip listemde olan 2 numaralı Winnie Win. Bu ismi başta yazalım, asla ihmal etmeyelim. Daha sonra yine ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse 3 numaralı Monumental ve sprint mesafesini ayarlaması halinde 4 numaralı JJ. Yani özetle 2, 3, 4'ü yazalım. Sonrasında tuttuğunuzu dilediklerinizi ekleyebilirsiniz. Geldik günün 5. koşusuna, 10 numaralı Kalbimdesin. Ne diyeyim abi, at erkek gibi maşallah. Hayatının en iyi durumunda yine yarışta sürat olursa etkili sprint ile kazanmaya oldukça yakın. Bir başka banko seçeneği olarak önermek istiyorum. Direkt banko kadar güveniyorum. Dilerseniz bu isme gidebilirsiniz. Yarışlar üst üste geliyor. Uzundan kısaya, kısadan uzuna. Sorun yaratır mı diye cazibiyet katmak isterseniz 7 numaralı Kosmos, güzel hazırlıklarla gelen 5 numaralı Işık Gece ve son olarak 2 numaralı Beyaz Işık. Burada cazibiyet katmak, bomba arayacağım diyenler için 10 numaralı Kalbimdesin. Direkt banko kadar inanılacak bir isim. Ama ben yüksek ikramiye hedefliyorum diyenler 7-5-2 ilave edip sonrasında dilediğiniz varsa tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Günün 6. koşusu iyi isimler bir arada sevdiği piste dönen 5 numaralı Sonyel önceliğiniz olsun. Dilerseniz ikili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Sonrasında aradan geliyor olsa da ciddi hazırlıklarla buranın bombasını yapabilir diyerek 6 numaralı Süpersonic, aman dikkat. Devamında iyi bir isim olan 2 numaralı Son İzci denk ve zorlu koşuda benim siz dostlara önereceğim 3 isim olur. 5-6-2 yazın, dilediğinizi ekleyin. Geldik günün 7. koşusuna, 4 numaralı SS Warrior. Önde gidecek olan Gulyev'i önüne alıp düzlükte yürürse bu ismi düzlükte atlar, geriden gelecekleri de cevap verebilir diyerek iyi bir isim olan 4 numaralı SS Warrior benim ikinci altılı özelinde net bankom olacak. İkili yapanlar ya da ben diğer kalbimdesine gideceğim, başka bir teke gideceğim, İlla da bir isim duymak istiyorsanız dilerseniz 3 numaralı O'Sullivan eklenebilir. Ama ben dediğim gibi ikinci altılı özelinde 4 numaralı SS Warrior benim net bankom olacak.
Geldik günün 8. koşusuna. İnanılmaz zorlu koşuda zoru kolaya kim çevirir derseniz son yarışında beğenimi kazanan Kocaeli pistini yadırgamazsa 1 numaralı Dark Sugar. Önceliğiniz olsun. Dilerseniz ikili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Farklı kurgu yapacağım diyenler denesin. Daha sonra yine beğendiğim bir isim olan 15 numaralı Express Wish. Formda jokey Muhammed Mirbilgin idaresinde 7 numaralı Esin Güzeli. Üstün formuyla 4 numaralı Onne Bugisa, devamında da uygun kilosuyla 13 numaralı Magic Touch benim siz dostlara önereceğim isimler olur. 1 numara farklı kurgu yapacağım diyenler için tek seçeneği 15, 7, 4, 13'te rakipleri derim. Benim siz dostlara önereceğim isimler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi takip etmeyi, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeseniz seviniriz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım kurgularınıza fayda sağlarız. Yarın izleyen dostlara ufak da olsa bir dokunuş yapabilirsek kurgularına ne mutlu bize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.